Yüce Rabbimiz Zülcelal Hazretlerine sonsuz şükürler, hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ve bütün Peygamberi Zişan Efendilerimize salatu selam olsun. Rabbim geçmişlerimize rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin, taksiratlarını affeylesin, kabirlerini pürnur, makamlarını âli eylesin. Yüce Rabbim bizlere dünya hayatının iyilik ve güzelliklerini nasip eylesin. Ahiret hayatının da iyilik ve güzelliklerini Rabbim hepimize nasip eylesin. İçerisinde yaşamış olduğumuz şu fani dünyanın son nefes anımıza kadarki kısmının imtihan dünyamız olduğunun farkında bir hayat sürebilmeyi, bunun şuurunda olabilmeyi de Rabbim hepimize, cümlemize nasip eylesin. Son nefesimizi teslim ederken de imtihanlarımızı güzellikle geçmiş olarak bu dünyadan ayrılabilmeyi de Rabbim hepimize nasip eylesin. Fani olan bu dünya hayatından ebedi olan hayatı güzel bir şekilde kazanabilmeyi, ebedi olarak Rabbimizin rızasını kazanmış olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Tabii ki dünya hayatı hem dünyanın hem de ahiret hayatının dengede tutulmasıyla yaşanır hale gelir. Bu denge bozulduğunda dünya hayatının huzuru, keyfi, neşesi kaçar. Dünyanın bütün güzelliklerine dalıp gitmek de dünya hayatında bizim keyfimizi, neşemizi kaçırır. Ahireti unutup sadece dünyanın güzelliklerine dalıp en güzel bir hayatı yaşamak bile insanı mutlu etmeye yetmez. Çünkü insanın fıtratında, özünde, yazılımında, programlamasında dünya ahiret dengesinde huzurlu olabilmek vardır. Yani parametreleri, insanın yazılımındaki parametreleri dünya ahiret dengede olursa eşittir huzur, mutluluktur.
Bu programlamanın içerisinde bir hayat süreceğiz. Bu iki parametrenin arasında dünya ve ahiret, ikisinin dengede olduğu, helalinden sınırlara riayet ederek ve Rabbimizin razı olduğu işler yaparak. İşte bu yapıldığında kişi dünya hayatında huzuru, keyfi ve neşeyi de bulur. Ahiret hayatında da ebedi huzur, keyif ve cennetleri bulur. Rabbim cümlemize bunu nasip eylesin. Bu denge o kadar önemli ki bizim sadece ahiret hayatını kazanmamızla ilgili değil, aynı zamanda yaşamış olduğumuz dünya hayatında aile içerisindeki iletişimden, akrabalarla olan ilişkiye kadar, iş hayatındaki düzenden, toplumdaki düzene varıncaya kadar bütün dünyayı düşündüğümüzde 8 milyarlık insanlık ailesinin huzuru, barışı için de bu dengenin kurulması çok önemli. İletişim arttıkça savaşlar azalır. Dünya ölçeğinde de devletler arasındaki düzeyde baktığımız zaman da eğer orada da bir denge kurulabilirse, orada insani değerler ön plana çıkartılırsa bir anda dünyadaki bütün savaşlar biter. Bütün anlaşmazlıklar bir şekilde çözülür. Rabbim dünya genelinde bütün insanlık ailesinin yaşamış olduğu savaşlar, iç savaşlar, dış savaşlar, çeşitli terör eylemleriyle sıkıntı yaşayan bütün insanlık ailesinin birbiriyle iletişimde dengede olabilmesinde Rabbim nasip eylesin. Bizler hem bireysel tercihlerimizle imtihandayız, hem de etrafımızdaki diğer insanların tercihleri ve sınavlarından etkileniyoruz. Evladımız bir imtihan yaşadığında, bir zorlayıcı sınava tabi tutulduğunda anne baba olarak biz de etkileniyoruz. Annemiz, babamız, akrabalarımız bir zorlayıcı sınavla imtihan edildiklerinde bizler de etkileniyoruz. İşte buralarda hep dengeyi koruyabilmek, yapabileceklerimizi yapma gayretinde olmak, yapamadıklarımız için de Rabbimize dua etmeye ve ümidimizi korumaya devam etmemiz lazım.
Allah'ın rahmetinden ümit kesmek yasaklanmıştır. Müminin bir özelliği değildir. Rabbimiz Allah'ın rahmetinden ümit kesmenin inkarcıların yapacağı bir iş olduğunu bize haber veriyor. Yani inandı isen, iman ediyorsan Rabbimiz açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Benim rahmetimden ümitli olun. İnanıyorsanız ümitli olun. Bana inanıyorsanız, iman etmişseniz benim rahmetimi de ümit edin. O rahmeti üzerinize çekebilmek için adımlar atın. Biz adımları atmakla sorumluyuz. Attığımız adımın sonucu başarıya ulaşır veya ulaşmaz. O bizim meselemiz değil. Biz dua ederiz, kabul olup olmayacağı Rabbimizin takdirindedir. Belki bugün yapmış olduğumuz duamızı Rabbimiz bir yıl sonra kabul edecek. Kimi duamızı 10 yıl sonra kabul edecek. Kimi duamızı ahiret hayatında, cennette vermiş olduğu nimetler ile karşılayacak. Bu dünyada çok isteriz ama Rabbimiz bu dünyada değil de ahiret hayatında, cenneti alada bize o nimetleri verir. Veya biz bir şey isteriz, dua ederiz. Rabbimiz bize bu dünyada başka bir nimet verir. Veyahut bizim üzerimizdeki bir sıkıntıyı, bir musibeti, zorlayıcı bir imtihanı kaldırır veya hafifletir, duamıza o şekilde karşılık verir. Çünkü bizim hayatımızla ilgili, geleceğimizle ilgili, bir saniye sonramızla ilgili hiçbirimizin kesin bilgisi yok. Ama her şeyi ezeli ve ebedi ilmi ile bilen Yüce Rabbimiz var. İstemiş olduğumuz o nimete kavuştuğumuzda nasıl davranacağımızı Rabbimiz bizden daha iyi biliyor. Kendi aleyhimize, kötülüğümüze kullanabileceğimiz bir nimet yerine daha hayırda kullanabileceğimiz bir başka nimeti bize verebilir. Onun için Yüce Rabbimize şükrederken Allah'ım verdiğin bütün nimetler için sana sonsuz şükürler olsun.
Vermediğin nimetler içinde hamdolsun, şükürler olsun. Çünkü vermediklerini vermiş olsaydı belki de ebedi mutluluğu kaybedecektik. Onun için verilmeyenler de bize bir nimettir. Verilmeyenlerin de bizim hayatımızda bizim iyiliğimize olan yönleri vardır. Bir de o pencereden bakalım. Bir de o düşünce ile düşündüğümüzde ne hissedeceğiz? İnsanın yapısında hemen sonuca ulaşmak vardır. Attığı adımın, yaptığı çalışmanın hemen neticesini almak ister. Sonuç odaklı bir yapımız var. İşte bunda bir düzenlemeye, bir dönüşüme ihtiyacımız var. Çünkü bu dünya hayatındaki yapmış olduğumuz birçok iyiliğin bu dünyada karşılığı yok. 5 vakit namaz kılıyoruz. Bu namazın bu dünyada karşılığını kim ödeyebilir? Dünyanın hangi zenginliğiyle ödeyebiliriz? İman nimetinin bedelini hangi zenginlikle ödeyebiliriz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hidayete ulaşmanın, Rabbimizi tanımanın, ona iman etmenin, buna vesile olmanın yeryüzündeki her şeyden daha kıymetli olduğunu haber veriyor. Yani imana vesile olmak yeryüzündeki bütün nimetlerden daha kıymetliyse, iman sahibi olmayı ve onun üzerine yapılan samimi ibadetleri düşündüğümüzde bu dünyanın hiçbir nimeti samimiyetle yapılan ibadetlerin karşılığı olamaz. Onun için bu dünyada ibadetlerimizin karşılığını ödeyebilecek bir servet yeryüzünde yok. Onun için Rabbimiz ebedi cennetleri yaratmış. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir aklın tasavvur edemeyeceği, hayal edemeyeceği kadar onun çok ötesinde nimetler yarattım buyuruyor.
İşte bizler sonucuna odaklanma ve hemen karşılığını alma isteği ile yaratıldık. Buradan da imtihan ediliyoruz. Kişi namaz kılıyor, kılıyor, kılıyor. Ya bunca zaman namaz kıldım diyor, bir şey olmadı. Niye? Sonuç bekliyor. Bir menfaat bekliyor. Halbuki Rabbimiz iman edenler ve salih amel işleyenler için ebedi cennetler hazırladığını müjdelemiş. Yani karşılığı bu dünyada değil, ahiret hayatında cennette ebedi olarak ödenecek. Fakat insan yine bunu unutuyor ve bu dünya hayatında sonuç bekliyor, mükafat bekliyor veya kendisine kötülük yapanın ceza görmesini bekliyor. Dünya hayatı ödül ve ceza yeri değil, imtihan alanıdır. Buradaki ödül ve cezalar kısıtlıdır. Sadece ahiret hayatındaki ebedi ödül ve cezayı bize hatırlatmak için, sınavda olduğumuzu hatırlatmak için verilir. Bu dünyada kavuştuğumuz nimetler bizim hak ettiğimiz gerçek nimetler değildir. Ufacık bir bölümüdür. Yine bu dünyada yaşamış olduğumuz sıkıntılar da ahiret hayatı açısından düşündüğümüzde kısacık sadece sınavda olduğumuzu hatırlatır niteliktedir. Rabbim bütün bunların farkında olarak, idrak ederek o denge noktasını bulabilmeyi hem dünya hayatıyla ilgili çalışmalarımızda hem de kulluğumuzda, ibadet hayatımızda sonuca değil sürece odaklanabilmeyi ve her an bu dünya hayatından ayrılacakmış gibi bu dünya hayatındaki ömrümüz her an son bulacakmış gibi o hazırlıkta devam edebilmeye de gayret gösterelim. İşte denge halini koruyabilmek bize bu güzellikleri sağlayacak. Hem dünyaya kapılıp gitmekten bizi koruyacak, hem de her an ölecekmiş gibi ölüme, hesaba, ahiret gününe hazırlıklı bir manevi hayat yaşamayı bize hatırlatacak. Hani birçok kimse der ya, sonra namazımı kılarım, daha gencim, Hiçbirimizin bir sonraki güne, bir saniye sonrasına garantisi yok. Hiçbirimizin emekli olduktan sonraya bir garantisi yok. Hiçbirimizin gençliğimi bitireyim, biraz ihtiyarlayınca ibadete başlarım, bir de hacca giderim garantisi yok. Onun için an, bugün, bu saat çok önemli. Şu an yaptık, kazançtayız. Terk ettik, zarardayız. Vaktinde, zamanında ibadetlerin yapılması, dünyevi görevlerimizin de vaktinde o şartlara uygun, helalinden temiz olan nimetlerle dünya hayatımızı da ilerletmek, bu iki denge noktasını koruyabilmek çok kıymetli değerli kardeşlerimiz. İbadet hayatında da yine o dengeyi korumak. Yani ibadet hayatımız dünya hayatımızı, dünyalık meşgalelerimizi de engellememeli. Yüce Rabbimiz gayet dengeli ve fıtratımıza uygun bir ibadet çizelgesi bize vermiş. Günde 5 vakit namazla biz sorumlu tutulduk ve bu namazların aralarında değil mi? 3 saat, 4 saat, 5 saat vakit aralıkları var. Yani gün içerisinde kişi dünyaya ait işlerini yaparken 3 saat, 4 saat çalıştıktan sonra öğle vakti geldiğinde kişi öğle namazı ile o dünyanın yorucu, stresli hayatına bir boşluk, bir ara oluşturuyor, bir teneffüs oluşturuyor. Ve orada alemlerin Rabbi Yüce Allah'ın huzuruna çıkıyor. Derdini, sıkıntısını, tasasını, hastalığını, kendisini üzen ne varsa hepsini anlatabileceği, yardım isteyebileceği, destek isteyebileceği bir Rabbi var. Onu ibadetle, zikirle, tefekkürle, namazla, Kur'an'la yerine getirdikten sonra Bir sonraki vakte kadar yeniden dünya hayatının gereklerine, çalışmasına insan yöneliyor. Rabbimiz bütün günümüzü ibadetle, namazla, zikirle geçirmemizi değil, aralıklı olarak o vakitleri tayin etmiş. Rabbimiz dünya hayatı ile ahiret hayatını, ibadet hayatını dengede tutabilmeyi bize bu çizelgeyle öğretmiş. Orucu senede bir ay farz kılmış, geri kalan 11 ayda gönüllü bırakmış. Yani Ramazan dışında ara ara durumumuza göre oruç ibadetini yapmaya yine devam ederiz. Fakat bütün bir seneyi oruçlu geçirmek, 365 günü oruçlu geçirmek, böyle bir sorumluluk insana yüklenmemiştir. Yüklenmiş olsaydı altında ezilirdik değerli kardeşlerimiz. İşte Rabbim her alanda bizlere sorumluluk yüklerken denge içerisinde taşıyabileceğimiz sorumlulukları bize yüklemiş. Öyleyse bizler de bu sorumlulukları alıp kabul edelim. O sorumlulukların gereği olan ibadetlerimizi ve dünya hayatının helal ve temiz olan alanlarında çalışıp gayret etmeye devam edelim. Beş vakit namazını kılan, harama helale dikkat eden, kötülüklerden uzak duran ve ibadetlerini yapan bir kişinin çalıştığı da ibadettir. Helal ve temiz bir işte çalışan kişinin ibadetlerini yapması şartıyla çalışma hayatı da ibadettir. Ama şart ne? Beş vakit namazını kılacak, orucunu tutacak, kötülüklerden uzak duracak, helal ve temiz bir iş yapacak. İşte o zaman her günümüz, her saatimiz ibadet olarak amel defterine kaydedilecektir. Yüce Rabbim her anımızı ibadet olarak amel defterine kaydettiği bahtiyar kullardan eylesin hepimizi. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Geçmişlerimize rahmeti ve mağfiretiyle muamele eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.